Sizi yeneceğim. Kaçın bakalım. <laughs> Olamaz. Yavaş yavaş, acıtmadan. Acıtmadan. <laughs> Oynayacaksan sen de oyna. Oynayacak mısın?
Evet, evet.
Ay ne kadar hızlısınız siz ya. Nereye gitti bunlar acaba? Ha ha, yakalayamadım. Olamaz. Nerede bunlar acaba? Hayır. Seni yakalayacağım. Kaç bakalım. Hayır. <laughs> Ha ha. Sen de oyun oynayacak mısın bizimle? Gel. Olamaz. Yavaş. Acıtmadan kaç bakalım. Ha ha ha. Nereye gitti bunlar acaba? Ha ha. <laughs> Olamaz. <laughs> Ama ben bunları nasıl yakalayacağım ya? Çok tatlılar değil mi? Ha ha. <laughs> Ha ha ha, yoruldunuz mu? Devam edelim mi? Hadi devam.
Kaçamazsın. Spiderman, seni yakalayacağım. Süper Spiderman. <laughs> Yoruldun mu? Oo, yorulmamış, güzel. Devam. Benim gibisiniz, aferin. Sizi yenmeye geliyorum. Ha ha ha. Seni yakalamaya geliyorum. Gel bakalım. Ha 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 ha. Nereye gitmiş bu acaba?
Şey şurada suya gitmiş.
Nereye gitmiş? Yakalayalım hemen onu. Güçlerinizin hepsini alacağım. Ver bakalım onları. Kaçamayacaksın. Arda belki oynayacak bizimle.
Ne oynuyor?
Hırsız polis.
Tamam. Ay.
Seni yeneceğim. Kaçamazsın. Gel sen de oyna, gel. Ha ha ha. İyi, oynamıyor mu?
Evet, oynuyorum.
Ha ha ha. Hadi bakalım. Bırak beni.
Bırak beni.
Nereye kaçtı bu acaba? Şimdi sıra sizde. Geliyorum. <laughs>
Sade çocuklar. Orada var.
Ha, ha, ha. Kaçamayacaksın.
Yakalayamazsın.
Ha ha ha. Sen ne demiştin? Sıra sende.
Bu sefer benim.
Gel bakalım. Güçlerini aldım.
Anne ben yakaladım bunu.
Arda bak, bak bakalım bunlar yakar top biliyor mu bilmiyor mu? Bir bak. Bir bak bunlarla yakar top oynayabilir miyiz? Bir bak. Bak be. Kaç yaşında?
Oynayamam ben. Biliyorum biliyorum.
Yakar top oynayacaksak öğleden sonra oynayacağız çocuklar gelince. Şimdi değil. Bak bir bak kaç yaşında bak. Aa, şimdilik bunu oynayacağız. Ah, bekle beni bir dakika. Hadi devam edelim mi? Devam edelim mi oyuna?
Evet.
Bekle o zaman beni bir dakika. Nasılsın Sevim teyze?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim. Allah razı olsun.
Allah iyilik versin.
Teşekkür. Bir dakika. Bunlardan alır mıydın abi? Teşekkür ederim. Var mı?
Devam edelim.
Edeceğiz tabii. Abla, harçlıklarım için şunlardan bir tane alır mıydın?
Sonra alsam olur mu?
Müsait değilsin değil mi?
Aynen sonra.
Kalbin temiz abla, teşekkür ederim. Sana 10 TL.
Tamam. Tamam. Bir dahakine öyle tereyağdan.
Önemli değil, biz oyuna devam edelim. En azından düşünmen yeter. Teşekkürler. Ayarlarız sana, sen iste yeter ki.
Ne yapıyorsun Arda? Kaç günden beri gözükmüyorsun.
Abla diğer parktaydı, sorma. Çok çağıran kişi var.
Ha?
Çağıran kişi sayısı çok.
Anladım.
Maalesef. Ha biliyorsun çağıran çok. İstek çok. Ama buraya biraz daha ağırlık vereceğim şimdi ben. Hafta sonu falan öyle bir durum var. Ben şey yaparım. Gel bakalım.
Hafta sonu geldim saat 2'de hiç kimse yoktu şurada öğlen. E ne yapayım, bekleyeyim mi? Diğer parka gittim ben de.
Bundan
Bir saat burada mı bekleyeyim? Hadi devam edelim.
kaç söyleyebilirsin?
Arda Berk. Diyorum ki sana canım benim. Etrafına bir bak. Yakar top oynayacak kişi var mı? Söyle bana. Var mı yok mu? Söyle.
Hadi abi.
Kaç yaşında bunlar bak.
Yerden yüksek şöyle oynuyor.
İyi olur bak olur. Gel.
Yerden yüksek.
Gel söyleyelim. Gel.
Gel.
Gel. Arkadaşlar gelin başka oyun oynayalım mı? Oynayalım mı başka bir oyun?
Ah, ama bu oyunu ben oynamayacağım. Çünkü ben yoruldum.
Başka oyun oynayalım mı? Dinleneceğim mi?
Çünkü ben dinleneceğim.
Sen oynayacak mı?
Ben oynayacağım. Ben nasıl?
Arabayla mı oynayacaksın? Sen de mi arabayla?
Ben zaten istiyorum.
Arabayla mı oynayacaksın? Anlaşıldı, bunu arabayla oynayacak, tamam.
Ben de gitmek istiyorum ya.
Sen ne oynuyorsun? Kaçalım mı sana? Siz nasılsınız? Ha doğru. Sanırım 2 yaşında. 2 yaşında evet. Tamam korkma korkma. Arda Berk gel. Gel oynayalım Arda Berk gel. Neden? İkimiz oynarız gel.
Anne beyaz araba.